Kötü getir, şey getiriyorsun.
Evet, zipline için hazırlanıyor ekip. Şimdi gördüğünüz gibi nehrin karşı kıyısına buradan başlayacak ve line'ı takip ederek karşı kıyıya kadar uçacaklar. Biz de ona şahitlik yapacağız.
Evet, zipline'cılar zipline yapın. Ondan sonra hadi buyurun.
İşte karşı kıyıda hedefimiz şurası. Bu arada Jeep safari için ekip hazır. Gidiliyor. Merhaba. Biz zipline'a dönelim. Şimdi zipline için. Evet, öncü arkadaşımız karşıya gidiyor. Bizim ekibi karşılayacak orada. Bir daha geri gelebilmeleri için onları ayarlayacak. Yoksa ömür boyu orada yaşayacaklar. Evet, cesur hanımlarımız merhaba deyin. Cesur hanımlarımız merhaba deyin.
Merhabalar. Allah'a
Ben eşime yardım edeyim. Korkutmayın. Tamam, gel canım. Eşim geliyor şu ara. Ben onu karşıladım. Şimdi evet, zipline'ın ilk kahramanı hanımefendi gidiyorlar efendim. Hadi güle güle.
Şu tarafa bak, şu tarafa.
Buyurun buraya. Fark etmez.
Evet, artık nehri kat ettiler. Yerde gölgesini de takip edebilirsiniz hanımefendinin. Evet, karşı kıyıya varmak üzereler. Gerçekten
Biraz hızlı gitmek gerekiyor demek ki.
Güzel.
Hızlı gitmek için.
Kaldı orada.
Şimdi ikinci yolcu.